Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. P U B G'nin yirmi bir videosuyla daha karşınızdayız. Bugün ekiple birlikte Pochinki'ye geçiyoruz. Bakalım Pochinki'de aşağıda neler olacak? Adam bulabilecek miyiz? Bu arada dostlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler.
Ya.
Yan binada da. Tamam, yan binayı aldım. Aldım.
Mermim de bitti anasını.
La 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 adam var işte, uzak durmaz.
Oğlum yine düştüm ya.
Zapt olmaz zaten, kalkmak kalkmak haram oldu kardeş sana. Yürüyün lan.
Ben kit bekliyorum, gel.
Şey, gir.
Gel gel gel.
Ben o adamın o kadar canını azalttım ya.
Sağdaki abi.
O nasıl düşmedi ya?
Onun için
Oo, bu ibne de bir bokluk var. Helal lan Adem.
A- artık yok.
Yerde yatan.
Seni gördüm, seni gördüm, seni gördüm. Seni gördüm.
Karşıda var hadi. Gördün mü?
Abi o kadar vurdum, mami bayılttı ya. Şaka gibi. <laughs> Bas abi arabayla. Bin abi.
Az siktir, beni baydı la, beni baydı la.
Tamam. Tamam lan, tamam tamam. Dur, cover alacağım. Bekle arabayı sana. Arabaya gel, arabaya gel. Gel arabaya.
Ne?
Kaldır abi.
Yok başka iki kişiden bir şey.
Kar sıkıyor.
Ağzına vuracağım senin. Bir keskin nişancı bulursam seni mahvetmezsem var ya. Anam arvadını.
Lan kaskım yok diye çabuk düştüm ya.
Bekle kanka, bekle. Şimdi senin ebenin laciverte boyayacağım, bekle.
Hadi bir keskin nişancı lütfen. Aha, M yirmi dört.
Sanki ya burada karı var la, onu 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 al diyecektim biliyor musun?
Şimdi beni
Mami soldanları indirebilirsin bak geliyor.
Şimdi evinizi laciverte boyamaya geldim.
Mami.
Sanki.
Dikey var mı?
Lan sağda bak sağda geçiyor bak geliyorlar.
Dikey de var abi.
Önünde.
Bir dakika.
Az siktir lan.
Nerede ki?
Ama
Solda solda. Gel gel.
Siz hiç altı x sprey yediniz mi oğlum? Ha? altı x sprey yemediniz değil mi? Yedirirler böyle kardeşim, kılçıklı kılçıklı. Mami.
Hı.
Kanka bir üstüme doğru sürsen arabayı.
Çık.
Heh, bekle abi. Tamam.
Dedim var ya. Yani gökte ya ulaşılmayacak yeri alıyorsun.
<laughs> M K varmış ya, bir şey yokmuş. Ama ben yine de bir Rozhok, Rozhok tepemi ziyaret etmek istiyorum.
Sokak serbest.
Orada da red zone mu var la?
Hmm, arabadan hemen ineceğiz abi, dikkat edin.
Allah.
Adam var lan.
Arkadaşı var arkadaşı var. Aşağıda.
Tamam.
Sağda bir daha var. Sağda sağda arkadaş. Yukarıda herhalde ya.
Abi ben nasıl iki kill'de ben alamadım ya? Oğlum bir tane bile gelmedi lan. Aha bir tane geldi. Ha tamam. Ulan diyorum vuruyorum vuruyorum. Niye gelmiyor bana? Anana vuradım red zone.
Ayrılın. Ayrılın.
Ha drop düşmüş buraya.
Drop'a bakacağım. Bak bakalım.
Ya boş ver abi, dropla falan hiç uğraşmayayım kanka. dört attım buraya.
Ben gidiyorum lan drop'a.
Kanka dürbün açsana.
Yelek alayım bari.
Bakmışlardır. Dürbün aç. Ha yelek alacaksan git abi. Anlaşıldı, buralarda gezeceğiz. Drop düşüyor abi. Drop nerede? Geldiğimiz taraftan yine ya. Tamam biz drop avına çıktık abi. Adam alamıyoruz. Lan leşe bak, on bir on bir. on bir leşim var, on bir kişi kalmış. Yo az önce bir tanesi geldi.
Adem buraya bir
Ulan diyorum o kadar sıktım bana nasıl gelmiyor hiç diyorum. Meğersem.
<clears throat> Ben senin bayağı bir killini çaldım lan.
Ya sıkıntı yok kanka, oynaz. Hiç. Sen yeter ki adam vur.
on dokuz. on dokuz üç de bende var. yirmi bir kilo.
Bin bin bin. Tepeden araba geliyor.
Mami bomba salla. Mami bomba, bomba salla.
Bomba, bomba yok herhalde lan.
Sağda. Sağda.
Dal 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 dal. İki var.
Tamam aldım kanka.
Üç oldu. Bomba attım. Bomba attım.
Aldım aldım. Tamam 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 sıkıntı yok. Bunlar da A V M vardı sanki lan. Ulan oğlum YouTube'cuymuş lan bunlar da.
Ee, alfacı bunlar.
YouTube'cuymuş kardeşim, üzgünüm. Ben de YouTube'cuyum kardeşim, lütfen.
Abi,
Tek taraflı düşünmeyin. Kanka. Oğlum şuradan şüpheleniyorum bak ha.
bunların arabası nasıl Adem? Şey, nasıl bir şey yaptı ya?
Yine de bakacağım ona. Beni koruyun kardeş. Oğlum bir headshot yersem mahvolurum. Avuk varmış ya. Oğlum biz niye hiç A V M bulamıyoruz ki? Allah Allah. Çık lan çık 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 çık. Arabası nasıl bunların?
İdeal.
Hiç vuramadım ha.
İyidir.
Dahilmiş ki abi. Hiç vuramadım lan adamlara. O zaman bunlar kanka şeyde ya. Sukul'da abi, Sukul'da. Aha. Bir tanesi patlayarak.
Biri red zone'a düştü.
Evet, biri de zona düştü. Öldü hatta. Tek kişiymiş herhalde.
Hatta
Oğlum Gatka'da ne arıyorsunuz? Ya A F K herhalde.
Abi şu binadalar ya. Binadalar. Ben yine şu Rozhok Tepe'yi ziyaret edeceğim. Bu üç oluyor abi. Gidiyoruz.
yedi sende. on dört sende.
Var mı kimse? Yok.
yirmi bir, yirmi iki, üç de bende, yirmi dört.
Kanka o zaman bunlar tamam. yüzde yüz şeyde ya. Şu binadalar. Okulda değil de. Baksana adamlar karı gibi pusuyor. Ben de pusarım bak. Yemin ederim pusarım. Şerefsizim içinizden geçerim. Kan alırım bir yerlerinizden bak. Beni delirtmeyin. Çıkın <laughs> oynayalım oğlum. <laughs> Aha burada araba var.
Adam yok burada.
Nereye yattınız lan? Ha? Drop'a bakacağımı mı sandınız? Nereye yattınız? Çıkın lan. Yılan sevmiyorum bak, çıkın oğlum. Şu ön taraflarda kimse var mı? Görünüyor mu? Oğlum neredesiniz ya? Lan bak bütün gün gezemem ben böyle arabayla. Tamam lan hadi bakıyorum. Gelin vurun. Dikkat edin. Neredeler?
Gördüler. Ev,
Arkamızdalar kanki.
Enemies ahead!
evdeler evdeler. Evlerin oradalar.
Evin oraya aldılar büyük ihtimal.
Ev aldılar. Gördüler kanki bizi. Yani biz onları gördükse onları bizi gördü.
Enemies ahead!
Drop'u aldığımız evin oradalar hadi. Haberin olsun.
Tamam tamam. Şu tepede biri var önümüzde.
Geliyorum lan. Ulan gene benden bir tane yedi de mamiye düştü. <laughs> Sıkıntı yok kanka, sen hep böyle oyna. Kill mil hiç önemli değil. Benim killim güzel, on beş kill var şu an.
Sanki bunlar iki kişi buradaysa bir kişi de orada kaldı o zaman.
Oraya mı gitmişlerdi kanka? Gelin abi o zaman.
Tek kişiydi arabayla.
Hmm, tamam.
Tek kişi yani. Şimdi.
Adam drop'un yanında kanka.
Aa, drop'un orada.
Dur abi, dur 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 dur, bekle bekle. Bekle bekle lo bekle.
Zıplıyor la.
Bekle abi.
Ronaldo
Dur dur, eve çıkıyor.
Zıplıyor kanki o da zıplıyor.
Bekle bekle, çıksın tamam. Binseniz arabaya. Bomba geldi galiba. Hadi lan. Arabik. Yallah lobi.
üç iki üç.
<laughs> Çakal. Yok ben A V M'li vuracaktım kanka kaçmasaydı.
kendini
Ee, on altı, yirmi dört, yirmi beş, yirmi sekiz kill toplam bak. on numara abi. on altı leş bin sekiz yüz doksan iki hasar. Güzel güzel. Hasarımız da fena değil. Pek adam bulamıyoruz ama olsun ya. yirmi sekiz kill gayet güzel. Durmak yok. Devam. Hadi bakalım.